Arkadaşlar bugün e, Brawl Stars oynuyoruz. Bugün e, şey yaptım. Jacky'yi çıkardım bakın. Şimdi oyuna başlayalım. Arkadaşlar bu arada ben bu Brawl Stars'a uzun süredir girmiyorum. Ama şimdi gireceğim. Şu an arkadaşlarım benim peşimde durmuyorlar. O yüzden şimdi şuradan silah ateş eden adamı... Oh! Ölü. Böyledir işte Brawl Stars. Allah'ım. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Oha. Vur, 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 vur. Hop. Hop, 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 hop. Arkadaşlar ben bu arada eskiden kötü oynuyordum. Şimdi mükemmel oynamaya başladım Brawl Stars'ı. Aman. Hop ölmedi. Ya şu Jesse de bir vurmuyor ki. Vursana oğlum ya. Bak ben en çok herhalde insan öldüren şu ana kadar benim bu oyunda. Bu elde. Hop. Böyle bir tane daha. Evet. Şimdi bir tane daha boksçu geliyor. Ama ben silahçılara gitmeyi daha çok seviyorum. Büyük robot geliyormuş. Ee, ama ben büyük robottan korkmam çünkü öldürebiliyorum bazenleri. Şansım yaver gittiğinde. Şimdi arkamızda. Arkadaşlar canlarımızı toplayalım. E, ve güçlerimizi de birleştirerek onu öldürmemiz lazım. Dev robotu. Adı üstünde dev robot. Ben şimdi bunları öldürmem lazım ama yanlışlıkla çıktım oyundan. Dev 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 dev. Aynı benim kişiye dönüştü ya. Matkapla deliyorum adamları. Aha ya kaybettim. Ee, neyse şimdi birazcık daha oynasak daha iyi olacak. Arkadaşlar şimdi e, biraz isterseniz hesaplaşma oynayalım. Çift olsun. Çift hesaplaşma. Şimdi oyun oynamak için başlıyoruz. Arkadaşlar şu an çift hesaplaşmaya girdim. Arkadaşım bu yani ezik.
Ben çünkü Barley ile Shelly ile Bo'ya tek atıyorum neredeyse. Çok iyi oynuyorum bu. Bo'yla Bo'yu çok iyi öldürebiliyorum. Barley, Barley, ah Barley. Ah öldüreceksin Barley. Sen de gel. Sen de gel Poco. Aa, aa, ama ne kadar güzel oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an e, Brawl Stars'ta bir e, Brawl Stars'a uzun süredir girmiyordum ama şimdi mükemmel oynamaya başlamışım. Hiç çalışmadım gerçekten. Alayım şunu. Hop. Aha. İksirim var artık. Sen buraya düşeceksen ne alacak? Aha yok, çıkacakmış oradan şey. Düşmeyecekmiş. Ar- takım arkadaşım orada. Ş- ama bu da iyiymiş. Ho, hesaplaşma. Aa, hesaplaşacağım seninle. Gel buraya. Gel buraya. Matkapla deleceğim sizi. Öleceksiniz. Ve son bir adam ve kazandık. Arkadaşlar dört kupa kazandım şimdi. Takımın birinci oldu. Şu an yıldız jetonu da aldım. Ama şu Jack'i çıkardığım için çok mutluyum. Ee, şimdi çıkalım. Mükemmel bir karakterim var. Bu Jackie çok güçlü. Ama daha oyuna yeni geldiği için biraz çıkarması zor. Çoğu kişi de yok. Arkadaşlar şimdi tekrar girdim oyuna. Bu sefer de takım arkadaşım Bibi. Bu sefer iyi. Arkadaşlar şuradaki jetonu kim ilk çıkaracak? Ben kıracağım, ben kırdım. Herhalde. Bir mi kırdı yoksa? Sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Sen herhalde daha yeni yükledin Brawl Stars'ı. Baksana beni öldürmeye çalışıyor. Takım arkadaşı öldürülmüyor ki. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Onları öldürmeye. Geldik oğlum, geldik geldik geldik. Geldik. Altı tane. Ö, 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 ö. Şu an tehlikeli tehlikeli şeyler olmaya başlayacak herhalde. Oo. Çok iyi şeyler olacak herhalde şu an. Kötü şeyler değil, iyi şeyler. Oo, biz kazandık. Takımın birinci oldu. Yine dokuz kupa kazandım.
Arkadaşlar çok mutlu, çok mutluyum gerçekten. Aha, iki Türk yan yana geldik. Oo, tekte öldürüyoruz ya. İnsanları öldürüyoruz ya. Biz bir çok iyi bir takımız ya. Biz bu bulla çok iyi takım olduk. Benim canım ondan yüksek olabilir ama ben daha güçlüyüm. Yani benim benim potansiyelim ondan daha yüksek. Yani ben ölmeme potansiyelim ondan daha yüksek. Yani ölmeyeceğim ben. O ölecek. Çünkü baksana canı ne kadar. Benim canım coştu. Oy. Aha, kaktüs bu Spike'ın park kaktüslerinden. Aha aha. Arkadaşlar gizlenin. Gizlenin, bakıyoruz. Bir tane Rosa var. Rosa saldır saldır saldırın. Oo! Yine biz kazanacağız kesin. Gel gel gel. Biz kazandık. Takımım yine birinci oldu. Brawl Stars'ın kralına dönüşmüşüm. Arkadaşlar ben var ya şimdi o kadar mutluyum. O kadar mutluyum. Var ya bir tane şimdi kutu açalım. Şu an mutluluğumu giderecek hiçbir şey yok. Çok mutluyum valla. Mükemmel mutluyum. Videomuz çok güzel olacak kesin. Arkadaşlar on bin like isterim. Vallahi on bin like isterim. Bir dahaki video için on bin like isterim. Rico biraz güçsüz ama olsun yine de iyi. Aa, Bull öldü. Sen biz acayip şanslıyız valla. bin sekiz yüz mü vuruyorum ben? O evet, bin dokuz yüz yirmi falan vuruyorum. Çok iyi. Arkadaşım sen oradasın, bunu bilmiyor muyum? Al.
İyiyim ya, iyiyim iyiyim bu oyunda. Bu aralar çok iyi oynamaya başlamışım Brawl Stars'ı. Adam öldürecekti kendini. Aha vallahi billahi. Öldür öldür öldür. Şok. Yine biz kazandık. Arkadaşlar, şimdi çıkıyorum, size bir konuşmam olacak. Arkadaşlar, bir dahaki video için on bin like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.